Neymiş efendim? Üstlerindeki ölü toprağa atacaklarmış da odaları aşk kokacakmış. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Utanmadan bir de gözümün içine baka baka. Ya senin karının yüzü zaten toprağa bakıyor. Neyini atacaksın? Görürsün sen. Odanın havası değişecekmiş. Öyle değişmez, böyle değişir.
Aa, Şerife bunlar ne böyle?
Çiçek, Nesrin Hanım. Kamuran Bey bugün hani odanın havası değişsin diye emrettiydi ya. Ben de size sürpriz yapayım dedim.
Ay ne güzeller. Çok teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım Nesrin Hanım. Artık rüyanızın tadını doya doya çıkarabilirsiniz.